Uç tarafı mı alıyoruz? Nereye alıyoruz?
Kanka ben ilk düştüğüm yere alacağım.
Marked a location.
Bu taraflarda alacağım yer.
Marked a location.
Şuraya aldım.
Tamam. Oraya yaklaşmaya çalışayım.
Şimdi
Sana doğru yaklaştım. Anasının gözü.
oğlum adam nasıl inmiş?
Bir bok yok. Olsa zaten şaşardım. El bombası var.
Kanka leblebi atan silahım var. Gel. Çıkardığı ses kadar vursa keşke.
Yine silah. Derken bir tane Thompson bulduk. Buna da şükür. Ya bu ya.
<laughs> M dört mü buldun lan?
Ha. Sikeceğim.
Çok sağlam bir M S var.
Şimdi M S'ini sonra küfrettim etti oluyor. Bu kadar nane molla oyun mu olur ya? Bana doğru gelebilecek mi? Burada adamlar var çünkü. Kapıyı da açmıyor.
Geliyorum geliyorum. Bu M S nedir ya? Bu oyundan değil, biri var internet. Yakın
Şu evde biri var.
Marked a location.
burada. Bir bombam var mı? Kırmızı mı?
Orada da var. Sağımızda da var.
Kırmızı eve bayağı yedirdim.
Şu evde var birisi.
Marked a location.
Ya da evin arkasında.
Buraya açıldı. Bu M S'ini koymuş. Nereye gitti lan bu? Adam kayboldu.
Görünmüyor.
Buralarda adam.
Geliyorum sana bekle.
Aldın mı sesi?
Çok önceden aldım. Buraya doğru koşarken. Şimdi ses yok. Ama eminim yani burada bir yerde.
Pusuyorlardır.
Bu ev olabilir hatta.
Şerrolar.
Arabaya kaçtılar mı lan?
Şurada bir adam gördüm. Orhan şurada bir adam var sanki ya şu evde.
Marked a location.
Aynen. Sesler yakın.
İki kişi hatta ya. Bak biri dışarıda.
Gördüm.
Marked a location.
Şu şey duvar arkası kanka. Kink'in kralı bizi. Uzatılmış bıraktım buraya.
Biliyor.
Kar var, alacak mısın?
Yok kanka. Sesi aldın mı? Bu taraftan geliyor.
Marked a location.
Sana geliyor. Bir yere takıldı o mal. Aşağı mı düştü lan? Aa sıkayım mı? Kuleye gitti. Şurada.
Marked a location.
Ya artık be. Yediği de düş artık daha doğrusu.
Ciddi misin?
Yani.
Ses.
Ne sesi?
Ayak.
M dört falan var. Aa, şu ödülü alalım bakalım ne verecek. Aa, ben de açık değil daha. Bunların arabalarını alırız.
beş elli altı.
Var var kanka. Fazla fazla var. Atayım mı?
At.
Ah.
Benim sadece otuz
Hadi gidelim. Şöyle bir turlayalım ya. Ne var ne yok.
Ben de şöyle geleyim.
Var mı ödülün?
Ha yokmuş. Pembe var önümüzde. Onu alalım.
Düz mü? Aa, aynen. Yakın. Sesi duydun mu?
Şöyle mesela.
Araba. Hadi be. Durdu.
Bak acil sola aldım.
Durum ne?
Üç nak.
Bitti bir tanesi. Dur dur daha var.
Biliyorum biliyorum.
Yılan var. Yılan var. Oy. Bunların arkadaşı galiba o. Dur hemen bir mermi aldım.
Büyük.
Sonra şu kiti de bir döneyim. Bot yapma bot. Bot yapma bot. Ha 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 gel gel. Neredesin sen? Bir göreyim seni. Gel. Nerede lan bu?
Bir bitmedi. beş elli altım hiç yok ya.
Kanka bende de çok az var. Şimdi bunlardan bulacağız. Kara alacaksın mı yerdeki?
M yirmi
Tamam.
kaçanı vurduk mu?
Vurduk vurduk.
Devam devam devam. Devam kanka. Kal burada.
Çok kötü yer burası biliyorsun değil mi?
Tam tepemizde olması lazım. Heh, aynen. Bu taraf.
Kanka ben tepeden seni kolluyorum. Yoksa hani buradan gelirler ya. Ne var?
Avuk var kanka.
Alırım lan. Avuk.
Ses.
Bot diyecektim değilmiş lan.
Sen misin?
Benim benim. Araç ezdiler. üç x'e kalmış silah.
Ben direkt Red Dot'ı çektim. Ağaç arkası.
Ya bayağı sıktım. Gene üç x'e de yetmedi bir yere kadar. Şuna da bak. Tamam ya.
Ben de fazla olan ne acaba?
Değil mi? Böyle bir oha on tane enerjim varmış lan benim.
Mermi istiyorum.
Tamam ben aldım. Girebiliriz. Şu arkadaşların arabası daha iyi. Gel. İki araba yapak hadi. Ya da gel gel.
Benzin. Sıra sıra gezmişler burayı.
Temiz. Alan geldiler. Sıkan kaçtı. Orhan.
Ne oldu?
Baba baba.
Bekle gel.
Ana. İçeride midirler la? Dur dur dur.
Bu, bu ne lan?
Ama öyle içeride olsa kararlar. Baba baba. Aha.
Gizli geçit mi?
Oğlum Steam P U B G'dekinin aynısı lan. Baba bak burası da kırılıyordur kesin. Baba.
Allah Allah. Şuraya bak.
Vay. Kıyak. Buraya uğramamışlar. Tamam hadi oğlum alan vuruyor. Gel gidelim gidelim gidelim. Kıyakmış ha. Ben burayı sevdim. Burayı tutuyoruz aklımızda.
Nerede?
Arabayı nereye koyduk lan?
Aslında var ya <laughs> rank kasarken gireceğim buraya yatacağım biraz.
Arabayı da çekeceğim kapılara.
Aynen öyle.
Mis. En fazla bombalarlar.
Yeni güncellemede geldi o zaman. Ben daha önce hiç görmedim.
Ben de görmedim. Yeni yeni.
Buraya girmeseydin keşke.
Ey. Ben burayı unuttum lan. Neyse yeni Quarry'yi de görmüş oldum.
Şöyle iki takım karşımıza çıksa bir onlar sıksa biri yok. Benden daha uzağa git. Şöyle yaklaş biraz.
Şurada durayım da ben bir kitleri falan tazeleyelim.
Ses.
Ses. Botmuş oğlum, altıma sıçıyordum ya.
Abi sekiz kişi kalmış. Botun ne işi var burada? Bot demek ki birilerini öldürmüş bile.
Olabilir.
Önceden son on beş kişi falan kalınca bot olmuyordu. Oğlum reload yaparsın hadi.
Alışkanlık.
Direkt adamları kapatayım mı?
At.
Bak şimdi. Şöyle bir selamun aleyküm. Bismillah. Biz geldik.
Hadi be. Ulan. Pink'ten çatıya inemedim.
E neredesin? Öyle havada giriş yaptık kankalar.
Canıma baksana.
Ben de diyorum arabadan bir şey mi düştü? Taş gibi ses geldi.
<laughs> Ters.
Nerede bunlar ya?
Oğlum bu bu dandik bina bayağı güzel olmuş lan. Böyle bir değişmiş ha.
Denizin rengi falan da çok güzel.
Diyorlar. Terbiyesizler. Görebiliyor musun?
Ses. Araba. Geç geç. A K yirmi iki. YouTube'a abone olmayı unutma kardeşim. Arabik kardeşim. Tekmiş. Geriye üç mü kaldı?
Hmm. Demek ki squad değilmiş.
Aha.
Hoppa.
Evlerden mi? Evet.
Camdan atladı birisi, sola gitti. Bir tane de sağda var.
Aynen havada vurdum zannettim.
Hoppa, bana denedi.
Ben de sollaştım kanka. Sağdaki nerede?
Marked a location.
Sağdaki şu evin orasından bakıyor, arasından. Hadi bir daha bak.
Ben sollaştım bu arada. Geldim.
Çok kötü açtı. Güzel güzel.
Ali Lati. Boğazlık yap. Neredesin sen ya?
Gördüm duvar.
Marked a location.
Şurada.
Kanka ona çok sağlam bir bombam var benim. Bakalım. Bum.
Güzel tuttu. Güzel tuttu. Aferin aferin.
Ne kadar tatlı tuttun sen o bombayı.
Oğlum bombayla oyun olmaz. Tutulur mu bomba ya?
Kalan bir mi?
Kalan bir. Ses. Yakın. Şu taraftan geliyor.
Marked a location.
Geldim.
Güzel.
Benim hasarıma baksana.
Güzel. Bayağı hasar vermiş.
iki bin yüz yetmiş yedi.